I'm serious. If I'm totally lost, if I'm asking for help, it's only because being with you has opened my eyes. If I ever believe such a perfect surprise, I keep asking myself, wondering how. I keep closing my eyes, but if I could get out, I would find a place where it's just you and me, nobody else, so we can be free, nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said,
Cenk Hoca senin yayını izliyor yayınında. Cenk Hoca, sen Londres'sin motherfucker. Esas Kıbrıslı benim.
Shut up man, anam kara sakal. Anam fuck.
Hocam sakin hocam, hocam sakin hocam.
Face to face diyor. Ve bırak bu işleri ya.
Ey Jahrein, kimsin be yarrak?
Ne diyor bana motherfucker?
Şu an bizim yayını izler hocam Cenk.
Gerçek Kıbrıslılar Londra'dadır. Nerede senin dediğin? Jahrein sen askerlik yaptın mı bro?
Yapmadım.
Çürük cao. You know what I'm saying? You know.
Bilmezmiş Kıbrıs'ta olduğunuzu hocam da Londra'da değil mi diye sordu.
Bir şey diyecektim bro. Dedim ama kendimi tutuyorum.
Götünün deliği senin be.
Söyleyeyim mi?
Söyle hadi.
Geçen defa Taner'e söyledim ve küstü bana. Dedim ananın rokkası.
Ananın rokkası.
Hocam
götünün deliğiyle aynı.
Oh. Tamam. Senin de götünün drippası.
Senin götünün deliğinin iç lastiği be.
O benim lafımdır ben. Ustandan aldığını ustana satma bro.
Ercan bir gün ıssız bir adada karda kıyamette boşluk kalmışlar. Dayı ile Ercan demişler ki ulan soğuktan donacağız. Arabamız şey oldu, soğuktan donacağız demiş. Dayının aklına hemen bir fikir gelmiş. Dayı demiş ki Ercan'a. Ya demiş Ercan yanlış anlama, sırayla demiş birbirimizi şey yapacağız 3 dakika demiş. Birbirimizi sikeceğiz ısınmak için demiş ama demiş. Ama demiş ısınmak için 3 dakika demiş. Yani 3 dakikayı geçersen demiş götünü algılarım falan gibisinden. Ercan da tamam demiş. Ercan çıkmış abi dayıyı sikmeye başlamış. 3 dakika olmuş inmiş. Dayı bir çıkmış abi. Laps laps 3 dakika olmuş 5 demiş 10 dakika 15 dakika falan. En son Ercan dayanamayıp şey demiş. Isınıyorsan sorun yok demiş. Sikiyorsan çok büyük ayıp ediyorsun demiş.
<laughs> Piç yeter yeter.
Abi lütfen bana açın. Yemin ediyorum arada puan kasma açık diye yayın. Arkadaş ismini sordu, yazdım ismini, sonra chat'e bunu yaz dedi. Ben de ismini arayacak diye sorgulamadan yazdım. Direkt yayının sesi kapalı, lütfen bana mı açın?
Sese baksana bir.
Minik kuşum. Abone olsan 150 olacaktı. Aboneyim zaten. Harbi mi? Evet. İsmin ne? Bu A yazdın. A, o nasıl isim lan? Bizde böyle. Abi çok iyi oynayan yazsana. Yazdım. Lan ban yedim. Ananı sikeyim orospu. Oğlum bunu sonradan yaptınız değil mi lan? Doğru söyleyin. Bir dakika, ban yeme saati.
Saatler
uyuşuyor mu?
Adam.
İşte bu, bas bana lan, bas.
Sikeceğim seni.
Bana sanalda artık yapan velede bak ya. Piçe bak ya. Ne yapıyor amına koyayım? Ne yapıyor?
Havaya sıçradı ya bak.
Dalgayı ağzına alıyor lavuk ya. Nasıl yapıyor amına koyayım ya.
Adam öldü amına.
Discord'a gel ben sana ya siktir git seni de sikeceğim Discord'u da ya. Berkan ya kızdım sana şimdi ya. La oğlum bana akıllı adam lazım değil ya buraya bu saatten sonra ya. Sikeceğim şimdi seni de Discord'unu da kapitalizmini de vallahi billahi kızdım ya.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin.
Abi yemek düşünmüyorum, saçmalama ya. İçerideki karnıyarığı düşünmüyorum şu an mesela. Sikeceğim. Tövbe tövbe. Ya aptal!
Bağış mı geldi? Saçmalama. Saçmalıyorsun. Bağış falan gelemez bana, saçmalama.
Beni şaşırttın.
Arkada niye Messi yerine önde Messi var çünkü.
Koş!
Oğlum heyecanlanma lan.
Ne oldu a**ına koyayım, her şey gitti dur.
Abi başla oyna.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var.
Mısır mı o? Muz. Meyveleri <laughs> birlikte sebze ve meyve öğreniyoruz. Muz. Mert bugün muzunu yedin mi?
Sen de yemek ister misin?
Ben bamya sevmiyorum, sağ ol.
Da Vinci'yi çok istiyorum. Hatta öyle o aletini de alayım.
Hangi aleti?
Bu el hareketi ve bu cümleyi bir söylediğim an Twitch'te olduğumu anladım.
Lan orospu Eko. Burada seninle senin arabayı yıkamıştık. Evet anam anam. Kazarol.
Oğlum yavaş sen manyak. Manyak mısın sen ya?
Oğlum çok korktum.
Oğlum niye basıyorsun sen, manyak mısın ya?
Kazarol.
Açma kapıyı. He?
Açmayacağım, tipini siktim.
Götünü ikiye yarayım. He?
Oğlum gel bak, elimdeki silahı görün. Oğlum bak canını yakarım ha.
Ya bir sus amına koyayım, ne anlatıyorsun? Gel buraya gel. Sen etek yediniz. Aa! Katil oğlum. Ananı sikim var. Hayır. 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 Zaten katil. Çocuklar hepinizi sikeceğim dedin değil mi? Şunu öldürsene abi. Aa! Necmet! Necmet'i mi öldürdün? Aa! Necmet'i mi öldürdün? Amına kodum aa!
Amına kodum çocuğu seni. Amına kodum çocuğu. Rahat dur bak. Gel lan buraya.
Yurdum ben sana. Beni de bacaklarım ben sana. Ulan sen taşaklarım ha! Ulan dur! Ulan aa! Orospu çocuğu. Oh! Oh yarram. Yarram dimdik gördün mü?
Amına kodum ya. <laughs> Ya sanki gerçekte canı acıdı orospunun ya.
Mami.
Özür dilerim Melodi. Aa, babam televizyonda izliyor. Ya ama sikeceğim ya. Televizyonda beni izliyorlar. Aile WhatsApp grubu.
Bir selam gönderelim.
Hayır, ablam da yazmış ayı belgeseli mi izliyorsun? Babam da diyor ki ayıların hayatı National Geographic Wild yazmış. <laughs> Ailem tarafından yayın sırasında bulileniyorum ya. Bak mesaj atıyorlar hala. Utanmazlar. Ah, annem koçum benim yazmış. Bir tek annem seviyor beni. <laughs> Bir tek annem seviyor.
Beni alın, beni alın, beni alın.
Dur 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 dur. Ananı var ya bak.
Yapmayın evladım, yapmayın.
Ananı bir yerim senin. Kup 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 atıyor kalbim şu an.
Ya refleks vurma bak oğlum, ben yani bu bak bunu yapabilmen için senin harbi katıksız bir orospu çocuğu olman lazım. Geldim geldim yardıma, bana vurma, bana vurma bak. Eren.
Efendim abi.
Sana demedim. Ben normal Eren'sin. Bu orospu çocuğu Eren.
Seni saklayacağım inan. Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın. Kimse bilemeyecek. Ve kimseler göremeyecek seni. Yaşayacaksın gözlerimde.
Gülmeyin. Adam sanat yapıyor burada.
Sen göreceksin. Duyacaksın. Parıldayan bir sevi sıcaklığı uyuyacak, uyanacaksın. Bakacaksın, benzemiyor. Gelen günler, geçen günlere dalacaksın. Bir seviyeyi anlamak için bir yaşam... <laughs> Orospu çocuğu gülme.
<laughs> Ne gülüyor? Ya ne söylüyorsun ya?
Gülme!
Tamam.
Anlayacaksın. Amına koyayım Eraycan.